Tamam. Evet. Şimdi gelelim 49. farz. Neymiş? Zaten farzların en başı bu. 5 vakit namazı muhafaza etmek. Muhafaza ne demek? Korumak. Ayet var mı? Var. Estaizu billah, bismillah. Hafizu aleyhisalavat. Namazları koruyun. Namazlara karşı muhafız olun. Muhafız ne diyorlar? Türkçeleşmiş bir kelime. Arapçadır aslen. Türkçe manasında ne demektir? Bekçi. Koruma, muhafız. Muhafız alayları vardı evvelce. Yani nöbet bekleyen, serhat böyle hepsi muhafız. Namazlara karşı muhafız olun. Ne demek? Yahu nasıl gece bekçisi gözünü kırpmıyor? Nasıl efendim bir önemli bir mevkideki bir görevli asker, polis gözünü kırpmıyor? Siz de 5 vakit namazın kaçmaması, geçmemesi, kazaya kalmaması, vakti vaktinde edası ve kılınması, hele ki sabah namazı acayip bir şey ya. Milletin çoğu bu sabah namazını atlatıyor. Uykuda geçiriyor. Kalkamıyorum ya. Niye kalkamıyorsun? Uçak kaçıyor deseler kalkıyorsun. Tren kaçıyor deseler kalkıyorsun. Ev yanıyor deseler kalkıyorsun. Hırsız girdi deseler kalkıyorsun. Çişin gelse kalkıyorsun. Kardeşim çocuk ağlasa kalkıyorsun. Allah'ın emri geliyor yatıyorsun. Yapma böyle ya. Cehenneme batma be adam ya. Namaz bu ya. Namaz. Yani ben bilmiyorum ben nasıl. Kalkamayacağımı anlasam uyumuyorum. Öyle ayaklarda dikiniyorum, kitap bakıyorum, bir şey bakıyorum. Niye? Bakarsam ki çok geç kalım da yatarsam kalkamam. Uyumuyoruz ya.